Evet arkadaşlar, şimdi minişlerin hayvan halleri videosu yapacağız. Ve birazdan başlayacağız. Başlıyoruz. Merhaba Hazel. Ee, hayvan hallerimize mi bakacağız? Evet. Em, Diamond şimdi gösteriyorum. İşte burada. Aa, aa, çok güzel. Ee, bu nasıl bir şey? Marul mu yiyor bu? Ben en çok pizzayı severim ama. Neyse. Yesin. Neyse ben gidiyorum. Ee, sevdim ama. Güzelmiş. Gülümsüyor. Ee, merhaba Hazel. Hayvan hallerimizi göreceğiz değil mi? Evet. Ee, Şirin hoş geldin. Bak işte şu tarafa çekil göstereyim. İşte burada. Çok güzelim. Aslında biraz e, fazla değişeyim ama neyse. Fazla bir tepki alamadık. Neyse. Hadi devam. Baba hadi. Of, beni de buraya zorla getirttiniz ya çocuklar. Heh, geldim. Merhaba. Balık ailesi ve babaları bu kalemon. Bu tarafa geçebilirsiniz. Tamam. Ee, öncelikle kim başlamak ister? Ben, ben, ben. İşte burada fotoğrafım. Ee, bu çok korkunç baba. Neyse şimdi sıra diğer küçük kızımda olsun. Ee, ben de kendimi görmek istiyorum. İşte burada. Ha, çok tatlıyım, çok güzelim. Şimdi ben göreyim. Evet Limon. Ee, burada. İşte fotoğrafım. Bu nasıl bir çirkinlik? Hiç sevmedim kendim. Çok kötüymüş gerçekten. Evet. Evet. Merhaba. Um, şu tarafa çekil de pembiş görelim seninkinde. Tamam. Olur. Seninki de tam olarak nerede nerede? Burada. Bu, bu çok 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 korkunç. Ay <laughs> ben böyle miyim? Çok korkunçmuşum.
Merhaba, ben hep mutluyum. Merhaba, ben hep mutluyum. Merhaba. Merhaba, şu tarafa biraz çekil de hayvan hallerini gör. Teşekkür ederim buraya beni çağırdığın için. Hemen başlıyorum. Ee, tamam, gösterebilirsin. İşte burada. Ay, bu çok gülümsüyormuş, benim gibi mor. Evet, morunu bulup hemen bunu koydum. Pembesi aslında daha çok vardı ama ben morunu sana buldum. Ay, bu çok tatlıymış. Görüşürüz. Çok gülümsüyor. Güzel gülümsemeli dile günler dilerim. Woohoo, wiu. Merhaba. Merhaba. Ee, ben Kraker. Evet Kraker'cim, şu tarafa biraz çekil de hayvan hallerini gör. Tamam. Ee, şimdi Kraker'cim sana gösteriyorum. üç, iki, bir. İşte burada. Ee, birazcık değişikmişim yani. Güzel yine de. Biraz değişik ama neyse.